Bugün sizinle bir videoda daha merhaba. Bugün yanımda misafirim, kardeşim, öz kardeşim Elif var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Crafting and Building oynayacağız. Hayatta kalmadayız.
Abi ne? Abi ne?
Bilmiyorum. Arkadaşlar,
Kendimiz mi üreteceğiz yani?
evet, her şeyi kendimiz üreteceğiz.
Ami.
Arkadaşlar, hayatta kalmada yeni oynuyor kardeşim. Bunlar da odun kırıp ev yapıyoruz Elif.
Anne ya. Abi niye küçüldüm? Küçüldüm mü ben?
Hadi sen de beyaz odunlardan kır.
Abi ben küçüldüm mü? Küçülmüş gibi hissediyorum ben.
<laughs> Hayır.
Ha.
Hadi beyaz odunlardan kır sen de.
Beyaz odunlar şu mu?
Evet, onlardan. Beyaz odunlardan kır. Ya da sen koyun öldür.
Niye? Ha tamam. Ben hemen ok alayım.
Ah, ok alamazsın. Her şeyi kendimiz yaratıyoruz burada.
Evet doğru. Oku nasıl yapacağım? Neyse.
İstersen kılıç vereyim ben sana. Kılıç yapıp.
Kılıç olur.
Tamam, bir dakika bekle. Koyunu kaçırma elinden.
Ay şurada şurada. Hadi hadi hızlı ol.
Bekle. Hemen yapıyorum.
İşaret yapmayı unutma ki kaybolmayayım.
Gerek yok ona.
Al. Al. Çekmece bu. Çekmece açılıyor mu acaba?
<laughs> Açılmıyor.
Ne?
Tamam, hemen kılıç yapayım ben sana. Aa! Arkadaşlar, Thor çekici gelmiş. Yok, mobilya çekiciymiş ya bu. Al, atıyorum sana.
Nerede? Nerede?
Attım. Daha almadım. Heh, tamam. Şimdi git koyunu kes.
Elimden kaçırmayayım. İşaret ver.
Ben bulurum seni, merak etme. 6 tane koyun kesmen lazım.
Aa! Gıcıklığına yapıyor. Sanki. Şu bitkiler.
Evet arkadaşlar.
Abi ölmüyor ki bu.
Ne yok?
Dokunmuyor. Dokunuyor mu ölmüyor.
Aha, orada kurt var. Bekle, ben de geliyorum. Ben de kesmene yardım edeyim.
Vuruyor, elliyor mu? Ölmüyor.
Hı? Kes onu. Kes onu, kes onu, kes onu, kes onu.
Koyun yünü çıktı.
Evet, o koyun yünüyle zaten öyle yapacağız. O koyun yünleriyle yapacağız biz onu. Kaç tane yün topladın? Bir tane. Lan gri mi topladın? Gri koyunsa kesmeyin.
Evet. Gri koyun değildi. Beyaz gözüküyordu.
Demek ki griymiş.
Of abi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Merak etme. Aa, oyundan ayrılmışsın. Birazdan geri gir.
Of of.
Bir şey olmaz. Geri girersin.
Ama video yarım kaldı.
Yo, hala devam ediyor.
Dur dur.
Evet. Hadi sen koyun kesmeye devam et Elif.
Yok sen kes.
Niye?
Bir zor oluyor bana.
O zaman kılıcı bana at.
Tamam.
Sen de beyaz odunlardan kes.
Bir dakika. Daha girmedim.
Şş, arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sessiz olun.
Niye? Sessiz olun dedi.
<laughs>
Al.
Hadi beyaz odun kes. <laughs> Yine sana geldim. Unutma, sadece beyaz odun, tamam mı?
Tamam. Ben şu köpeğe sahip olacağım.
Onun için kemik lazım. Gel hadi şu tarafa. Beni takip et.
Dur. Kemik alayım.
Elif. Şeydeyiz ya. Hani yaratıcıda değiliz ya.
Hop.
Buradayım, buradayım.
Gel. Gel.
Beni takip et. Sahilden ayrılma sen. Buradan.
Sahile mi yapacağız evimizi?
Bekle. Bizim şey neredeydi?
Buradan mı kıracağım?
Buralarda işte beyaz odun kıracağım. Tamam mı? Ya bizim şey neredeydi? Crafting table.
Bu da ne ya? Aa, bizi bir yer buldum.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ya nerede bu ya? Bir türlü crafting table... Ha, buradaymış, tamam. Ben en iyisi alayım bunu. Bekle, sana balta yapayım ben. Sonra baltalar elimizde diye şarkını söylersin.
Baltalar elimizde. Nasıldı?
Kürekler ve elimizde. Ben de tam bilmiyorum ki. Baltayla kır artık. Baltayla daha hızlı kırarsın.
Hayır, elde daha güzel.
Ama baltayla daha hızlı kırıyorsun. Elif, boşuna mı yaptım ben bunu?
Belki kullanırım, dur.
Hı. Arkadaşlar buldum koyun.
Baltalar elimizde, kürekler belimizde.
<laughs>
La la la. Baltalar elimizde, la la la.
Ha, Elif baltalar elinde değil. Arkadaşlar ben görüyorum, balta elinde değil.
Baltalar elimizde, la la la.
Baltayla kır. Daha hızlı kırarsın.
Bayağı bir beyaz odun mu toplayayım?
Evet, işte onun için de baltaya ihtiyacın var. Aa, akşam oluyor.
Abi bu ne oldu? Niye, bu ne oluyor?
Tarif açılıyor.
Akşam biz nerede yatacağız? Amanim.
Merak etme. Canavar çıkmıyor. Lan. Evet, reklam. Ne reklam acaba? Morphy Mod Masters mı? Lan bu nasıl bir şeymiş? Papağan oldu adam. Neyse.
Ben bunu görmüştüm. Ben nerede uyuyacağım? Burada seni bekliyorum.
Bekleme. Beyaz odun topla. Çözüm gayet basit.
Sabaha kadar beyaz odun mu toplayacağım?
Evet. Gayet basit.
Canavar yazmadım çok şükür.
Hı hı.
Canavarlı oyun.
Evet.
Zaten yazmazsın. Ben korkuyorum.
Senin daha ilk oynayışın bu. O yüzden yapmam.
Yok kötü değil. Kendim
Arkadaşlar daha önce kardeşimi görmüştünüz. Basketbol videolarımız var. Artık onu çekmek istemiyorum ben. Gerçi. Artık oyun videoları çekeceğiz beraber.
Ben hala yemeyeceğim. Şurada ben yemeyeceğim. Yaşasın.
Tamam sus.
<clears throat> Yaşasın. Tamam, bu kadar yeter.
Lan. Aman lan. Canım azalıyor.
Ne oldu?
Dikenli otlar var. Aa, yiyecek gerçi. Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Hadi.
Kendim çekildim mi hayatta?
Dikenli yiyecek ama. Aa, tatlı meyveler diyor. Domuzcik. Koyun bulması çok zor ya. Daha 3 tane koyun yününe daha ihtiyacımız var.
Beyaz odun bulmak çok kolay.
Ama koyun bulmak zor çünkü etrafta sürekli kurt geziyor. Kurt gezdiğinden bulunmuyor. Aha! İyi koyun lafın üzerine gelirmiş. Sendeki yünü de atsana bana.
Gri.
Griymiş ya. Ben de belki beyazdır diyordum. Ve güzel oyunumuzun güzel sırrı donmalar. Gri yünmüş arkadaşlar ya. Keşke beyaz yün olsaydı. 3 tane koyun, beyaz yünlü koyuna daha ihtiyacımız var. Baltayla mı kırıyorsun?
Hayır.
Baltayla kır. Daha çabuk kırılır. Bak şurada senin için avcılık yapıyorum.
Bak yeterince olmuş mu?
32 tane. Biraz daha yapsın. Ne olur ne olmaz. Biraz büyük yapalım evi.
Bu senin yarım kaldığın ot.
Oradan koyun sesi mi geliyordu? Senin oraya geliyorum.
Bu ne sesi?
Bilmiyorum ki.
Neyse arkadaşlar biz onu evet aldırmayalım.
Aldırmayalım.
Biz işimize devam edelim. Değil mi abi?
Evet.
Abi bizi görüyorlar mı? Oyundaki halimizi görüyorlar mı?
Evet. Ama beni görmüyorlar. Beni de göstereyim. Evet arkadaşlar, reklam var burada. Bitti reklamımız. Evet. Ah, ayağım kaşındı.
Niye beyaz odun toplamak zorundayız?
Ben beyaz odun topladım. Dur sana beyaz odunları atayım. İşte bendeki beyaz odunlar.
Aldık mı?
Evet.
Ben bir koyun sesi duydum sanki.
İşte o yüzden senin yanına geldim ben de. Koyun sesi duydum.
Ya bence beyaz odun yetmez mi?
Tam yetmez gibi bence.
Görüyor musun ki benim şey?
Yo. 40 küsür var sende de.
Bak yeter mi? Yetmez.
47 tane.
Biraz daha toplayayım ne olmaz diye.
Evet. Yunus var.
Yunus.
Kuzen Yunus. Nasıl geldin sen buraya?
Dur bir bakayım abi.
<laughs> Esprili.
Espri mi?
Bak şurada. Kıyıda.
Hadi.
Bak şurada şurada. Şöyle. Bak burada burada. Koş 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 koş.
Uçuyorum.
Ne uçması? Uçamazsın. Neyse gitti artık. Derine daldı.
Neredeydi?
Kıyıda geziyordu işte.
Nasıl Yunus'tu?
Bildiğin Yunus.
Kimin Yunus'u?
<laughs> Oyundaki Yunus. Canlı olan Yunus.
Bizim Yunus mu?
He, bizim Yunus.
O nasıl hayvana dönüşmüş ya?
Esprime hemen kandım ha.
Yok muydu?
Vardı. Sadece bizim Yunus derken şaka yapıyordum. Orada esprim vardı. Espri yapmıştım orada.
Şu kimin? Kim yaptı?
Ben
Kim yaptı?
eşya yapıyorum onunla.
Abi benim hala çok canım var.
Benim de. Kimsenin canı azalmadı ki. Ya bir koyun bile bulamıyorum.
Abi bu oyunda niye can var ki?
Nasıl anlatsam? Var işte. Var işte yani. Arkadaşlar bu arada Minecraft lan ya yine mi çalılar ya? Minecraft'ta sunucuya katılabiliyorum. İsterseniz videosunu çekebilirim. Videosunu çekmemi isteyenler like'lara abansın. Ve
Yani gerçekten tableti abanın demiyorum.
evet. <laughs> Aha koyun. Ana lan iki tane. İki tane koyun buldum. Aa üç tane lan. Şanslı günümdeyim. Daha ikinci güne yeni başlıyoruz. Ama bitirdim. Ha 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 ha. Ha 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 ha. 6 tane.
Herhalde artık yatak yapabiliriz.
Evet. Yapayım hemen. Tamam yeter Elif. Odunları at bana.
Dur. Bir dakika şurayı da kırayım.
Hala baltayla kazmadın mı sen? Sana o kadar kaz dedim. At hadi. Tamam. 60 tane. Neredeyse bir stick almışsın. Bir stack.
<laughs> Aa kaplumbağa.
Stack. Evet. Fark etmedin mi?
Kaplumbağacık. Ay benim canım kaplumbağa. Ay şu kaplumbağa çok güzel değil mi?
Görmüyorum. İki tane yatak. Boyamamı ister misin?
Niye?
Evet. Reklamsız olmaz. Bitti reklam. Şimdi yatağını boyayayım mı diyorum.
Evet.
Ben kendi yatağımı boyayacağım. Tamam bekle o zaman. Sen eğer işin biterse crafting table'ın yanında bekle. O yaptığım masanın.
Ya denize giriyoruz, ona da tarif kilidi açıldı diyor ya. Anam. Lan şeyimiz vardı, nefesimiz vardı, unutmuşum ben. Şurada.
Abi iki kaplumbağa. Bak biri şurada.
<laughs>
Biri burada.
Tamam bekle. Arkadaşlar batık gemi gördüm herhalde. Şuralarda bir yerlerde. Ne? Burada bir şey var. Aha. Burada bir şey. Dermişim. Nefes bitti o yüzden.
Abi acıktın mı?
Aha. Lan. Ben toplamıyormuş ya. Minecraft sanıyorum ben de burayı. Lan. Oh. Oh. Nefesim tükenmiş daha. Ölüyordum az kalsın.
Nerede? Ölüyordum.
Batık bir yer buldum. Orada sandık vardı, onu alıyordum. Bu nasıl buraya gelmiş ya?
Tilki! Tilki!
İki tane mi var o sandıktan?
Abi tilki!
Arkadaşlar buranın adını bilenler yazsın. Ben bilmiyorum kısacası. Böyle bir yerin ismini bilmiyorum. <laughs>
İki tane.
Aha.
Üç tane tilki.
Tamam, ne yapayım? Ben siyah boya yapacaktım. O yüzden denize girdim zaten arkadaşlar. Siyah boya ver lan. Hı. Sen hangi renk istersin?
Turuncu.
Turuncu. Lan. Heh.
Abi evi kumsala mı yapacağız?
Bilmem. Belki yaparız.
Neredesin sen?
Bekle, denizdeyim. Yüzüyorum. Geliyorum. Canın azaldı.
Kaçacağım.
Yani şimdi doldu tabii canlarım.
Ne böyle burada can azalıyor? Abi böyle yapmasaydın.
Sen istedin.
Hayır, can kaybedilirsin demedim ben.
Hayatta kalmadı böyle. Şimdi bulalım seni.
Abi beraber mi yaşayacağız yoksa iki ev mi yapacağız?
Beraber yaşayak ya.
Çünkü çok yer yok. Aa, video çekmeyi unuttuk.
Çekiyoruz. <laughs> Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Siyah boya. La siyah yatak. Şimdi turuncu olduğundan emin misin? Bak pembe de yapabilirim.
Turuncu bakayım.
Bak şu şeyle pembe de yapabilirim. Şu çiçekle.
Tilkiyi seviyorsan turuncu yap.
Bu turuncu boya yapıyor mu ki? Bir bakayım hele.
Neyse pembe.
Pembe boya.
Pembe olsun. Belki sonra turuncu yaparız.
Evet yapalım.
Abi ben güzel bir yere ağaç yapacağım. Şu sarı ağaçtan.
Ay tilki varmış şurada arkadaşlar. Baksanıza. Şurada.
Bakayım ben de geleyim.
Uyuyor. Acaba yanında zıplasak uyanır mı?
Ben zıplayayım.
Ah, yaklaştığın anda uyandı. Tamamdır. Siyah yatak benim. Pembe yatak senin.
Sen nasıl siyah yaptın?
O yüzden denize gittim ya. Denize gittim, oradan şey öldürdüm.
Ne?
Hatırlayamadım. Blackpink oldu arkadaşlar. Blackpink. <laughs>
Nereye yapalım evi?
Bilmem. Bence diğer videoya saklar artık. Çünkü bayağı uzun sürdü.
Hayır.
Ama kapanış yapmak zorundayız. Neyse. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini, yani kardeşim Elif'le çektiğim videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Ne
Tamam, yok. Tamam, yok. Like atmayı, abone olmayı, sonraki videomuzdan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.